Marmaris Dayanışma Derneği tarafından dün akşam Halk Plajı'nda Hıdrellez kutlamaları düzenlendi. Bu etkinlikle birlikte Marmaris'te adeta bayram havası esti. Sokaklar tıklım tıklım insan doldu. Marmaris'te yaşayan Türklerin dışında turistlerin de düzenlenen şenliklere katıldığı gözlerden kaçmadı. Kutlamalarda ücretsiz yiyecek ve içecek dağıtıldı. Kadınlar ve gençler Hıdrellez geleneğini devam ettirerek deniz kenarından kırk bir tane taşı dua ve dileklerle topladı. Kimisi de adetten olduğunu söyleyerek ellerine kına yaktı.
Seneye kadar bol bereketli para oluyormuş diye duyduk. Ondan topluyoruz biz de.
Şu anda taş topluyorsunuz.
Evet, taş topluyoruz.
Peki ne yapacaksınız topladığınız taşları?
Bunları koyuyoruz eve. Seneye aynı bu zamanda e, akşamla yatsı arası bunları tekrar atıyoruz.
Yani normalde aslında batıl inanç her ne kadar denilse de ya adet yerini bulsun gibi bir şey oluyor. Her sene Hıdrellez'de taşlarımızı topluyoruz. Hatta gül dalına e, yüzük asanlar var evlenmek için. E, çocuğu olmasını isteyenler dilekte bulunuyorlar. Ya sonuçta Allah'la kul arasında inşallah dileklerimiz kabul olur tüm Marmarislerin.
Kaç taş topladınız?
Bahar geldiği için.
Buralara herhalde.
Evet evet.
E,
Burada da ne kadar denize yakın çizerseniz, dalga onu ne kadar çabuk e, silerse dileğiniz o kadar çabuk olacak deniliyor artık. Ne kadar doğru ama ben ufak oğlan için inşallah bir oğlum olur demiştim ikinci için. E, senesine oğlan oldu. Burada geldim çikolata dağıttım.
Ben iki yıldır taş topluyorum. Uğruna da inanıyorum.
Ne yapacaksınız o taşları?
Seneye kadar bekleteceğim, denize atacağım.
Kına yakıyoruz.
Kına yakıyorsunuz.
Hıdrellez kınası yakıyoruz. Taş topladık. Dileğimizi. Dileğimizi diledik. Şimdi de kınamızı yapıyoruz. Dileklerimiz kabul olsun diye.
Ben Marmarisli değilim ama otuz yıldır Marmaris'teyim. Ee, her sene geliriz, burada dileklerimizi yaparız.
Marmaris Dayanışma Derneği Başkanı Ömer Bozdemir, her yıl beş Mayıs'ı altı Mayıs'a bağlayan gece Hıdrellez gününde çeşitli etkinlikler düzenleyerek Marmaris yaşayanına keyifli bir gün yaşatmayı amaçladıklarını anlattı. Bozdemir ayrıca bu yıl bu etkinliğin üçüncüsünü düzenlediklerini ifade etti.
Bugün ateşten atlama, konser ve şeylerimiz var, ikramlarımız var. Yine tüm Marmaris halkını buraya davet ettik. Marmaris Belediyesi'nde buna çok büyük katkıları oldu. Üçüncüsünü bu sene düzenledik. Daha gelen, gelenekselleştirmek istiyoruz bunu zaten. Her sene böyle devam edecek. Buna öncülük ettiğimiz için e, mutluyuz.
Dernek üyelerinden İbrahim Sayar da Hıdrellez kutlamalarının Marmaris'te eskiden nasıl kutlandığını anlattı.
beş Mayıs altı Mayıs'a bağlayan gecede beş Mayıs gündüzü sabahleyin biz e, eskiden annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz Günlüce'ye giderlermiş. Orada piknik piknik başlarmış. Sular doldurulmuş evlerde, dolmalar sarılırmış, börekler yapılırmış, sini sini. E, fırınlar yaparmış suraları. Fırında ateşe verirsin.
Ee, yine beş Mayıs akşamı gül ağaçlarının dibine paralar gömülür, dilekler dizi, dilekler dilenir. Deniz kenarlarına, su kenarlarına, kumsalın üstüne dilekler, hani insanların diledikleri dilekleri çizerlerdi. Dilek de hani adete göre e, yerine gelirdi.
Yerel sanatçıların sahne aldığı kutlamalarda vatandaşlar da deyim yerindeyse kurtlarını döktü.
Ne de güzel baldırın var, ne de güzel baldırın var. Dayan sana bir Sefa geldiniz dostlar, sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar.
Plajda yakılan iki ateşin üzerinden vatandaş ve yabancılar üçer kez atlayarak dilek tuttu.